Soyadına uygun olarak saçlarımı böyle aslan yelesi gibi uzattım diyorsun.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Evet, hadi tanıyalım seni biraz.
Evet, ismim Necip Can Aslan, 20 yaşındayım. Haliç Üniversitesi'nde okuyorum görsel iletişim tasarımı olarak. Aynı zamanda baristalık yapıyorum Bikel Kafe'de. Yani genel olarak kendi çapımda müzikle de ilgileniyorum.
Hangi bölümde okuyorum dedin?
Amatör de olsa görsel iletişim tasarım.
Hı.
Biraz daha böyle grafik tasarımın dallanmış bir versiyonu.
Anladım. Anladım.
Hani 3D tasarım olsun, web tasarım olsun.
Hı hı, hı.
Böyle genel bir bölüm. İşte öyle genel olarak bununla ilgileniyorum.
Peki. Kimle geldin?
Kız arkadaşımla geldim.
Lama.
Evet, Lama.
Nasıl okunuyor?
Lama diye okunuyor.
Lama. Doğru söyledim değil mi?
Evet. Evet, doğru söyledin.
Evet, peki. Hoş geldin.
Hatta doğru söyleyen iki kişi olabilirsiniz yani.
Öyle mi?
Aynen.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkür ederim. Ne anlama geliyor ismin?
Yani siz nasıl söylersiniz onun anlamı yani. Lama.
Lama.
Aha, bildiğiniz lama işte.
Nerelisin?
Lübnanlı.
Ha, Lübnanlısın.
Hı hı.
Peki. Yani ne anlama geliyor dediğim nasıl okunuyor değil. Ne anlama geliyor? Yani
Onun anlamı lama hayvanın anlamı işte.
ha bildiğimiz öyle mi?
Aha işte bildiğiniz lama.
Bildiğimiz lamadan mı geliyor?
Evet.
Ha, enteresanmış. Evet, tanıyalım seni biraz.
Ben 21 yaşındayım. Lama, benim adım Lama Cabani. 21 yaşındayım. Can'la aynı üniversitede okuyoruz.
Hmm.
Biz de üniversitede tanıştık. Ben işletme İngilizce okuyorum. Dördüncü sene. Yani bu sene mezun olacağım inşallah.
İnşallah. Peki tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldin.
<laughs> Rica ederim.
Ayaklarına sağlık. İnşallah şans getirirsin.
Tekrar hoş buldum. İnşallah.
Peki. Evet Can.
Evet.
Kuralları biliyoruz.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırız.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk sorumuz geliyor. Eşeğin çıkardığı ses hangisiyle ifade edilir? A. Gıdaklamak. B. Havlamak. C. Miyavlamak. D. Anırmak.
D. Anırmak son kararım.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Hangisi film sahnelerinde genellikle diğer üçünden daha az görünür? A. Başroldeki erkek oyuncu. B. Başroldeki kadın oyuncu. C. Figüranlardan biri. D. Yardımcı oyunculardan biri.
C. Figüranlardan biri son kararım.
Ve 7500 lira değerinde 3. soru geliyor. Hangisi sıvıları süzmekte genellikle kullanılmaz? A. İlistir, B. Merdane, C. Süzgeç, D. Kevgir.
Yani genellikle kullanılmaz. Süzgeç kullanılır. Merdane kullanılmaz diye düşünüyorum ama çok böyle bir şaşırtma geldi nedense.
Bunlardan bir tanesi sıvıları süzmekte genellikle kullanılmıyor.
Ya B merdane son kararım.
10.000 lira değerindeki dördüncü soru. Bu sesli bir soru. Önce stüdyomuza gelen sesi dinleyeceğiz. Daha sonra ben soruyu soracağım ve ses geliyor Can.
Tabii.
Orijinali Lucky Luke, Türkiye'deki adı Red Kit olan çizgi filmin dinlediğiniz şarkısı hangi dilde söylenmektedir? A. Fransızca, B. İngilizce, C. Almanca, D. Hintçe.
Şimdi İngilizce olduğunu düşünmüyorum. Almanca da değildir bu. Fransızcadır diye düşünüyorum. Red Kit'in Hintçe olacağını hiç düşünmüyorum. A Fransızca son kararım. Evet.
Evet. Sıradaki soru 5. soru ve 20.000 lira değerinde ve soru geliyor.
Ardışık 10 tam sayının en küçüğü 10 ise en büyüğü hangisi olabilir? A 18, B 19, C 20, D 21.
Ya şimdi burada heyecanıma ve biraz da matematiğimin geriliğine veriyorum. Ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Ardışık 10 tam sayının en küçüğü 10 ise en büyüğü hangisi olabilir? A 18, B 19, C 20, D 21 ve 10 saniyelik cevaplama süresi başladı.
C.
Seyircilerimiz %42 oranla B 19 demişler. %39 oranla C 20 demişler. En yüksek oranlar bunlar.
Evet. Çok beklenmedik oldu. Yani B son kararım. Evet. Biraz heyecana çok kaptırdım kendimi ya. Düşündüm.
Ardışık sayılar.
Evet.
Ondan saymaya başlarsan.
İnanılmaz şu anda şey oldu. Beyin
Peki 30 bin lira değerindeki 6. soru geliyor. Galatasaray 2000'de UEFA Süper Kupası'nı Real Madrid'e karşı hangisiyle kazanmıştır? A. Gümüş golle. B. Altın golle. C. Seri penaltı vuruşlarıyla. D. Hükmen.
Ya gerçekten futbolla da hiç alakam yoktur. Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Selman Yetkin, Sinem Yetkin, Osman Karadağ.
Selman Yetkin'i aramak istiyorum.
Neyin olur?
Kendisi eniştem olur.
Futboldan anlar diyorsun.
Anlar. UEFA Süper Kupası benim cahilliğime vererek şu anda bilemediğim bir şey. Biraz da büyük bir kupa çünkü kendisi. Hatta yaşadığım yerde direkt kupası vardı.
Hepimizi ayağa kaldıran bir maçtı. Bütün Türkiye elinde Galatasaray bayraklarıyla
Evet, Türkiye'nin tam olarak böyle heyecanını kaçırdığım bir dönem ya gerçekten.
müthiş bir zaferdi. Hepimizin tüyleri diken diken olmuştu. Çok gururlanmıştık.
Evet, gerçekten görmek isterdim.
Selman iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Can bir soruda takıldı. Yardımına ihtiyacı var. Bilse bilse eniştem bilir dedi.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Doğrudur inşallah.
Evet, şimdi soruyla birlikte 30 saniyeliğine Can'la seni baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
Tamam.
Galatasaray 2000'de UEFA Süper Kupası'nı Real Madrid'e karşı hangisiyle kazanmıştır? A. Gümüş golle, B. Altın golle, C. Seri penaltı vuruşlarıyla, D. Hükmen. 2000'de UEFA Süper Kupası'nı Galatasaray Real Madrid'e karşı.
Ya altın golle ya penaltı vuruşlarıyla ama altın golle diye hatırlıyorum.
Tamamdır. Altın golle.
Tamam, başarılar.
Teşekkür ettim. Evet. O zaman B altın golle son kararım diyorum. Güvenerek. Evet. Güvenmekte hata etmeyeceğimi biliyordum. Kendisi güvendiğim bir adam gerçekten.
Evet, sıra 50 bin lira değerindeki baraj sorusunda. Ve soru geliyor. Hangisi 18. yüzyılda doğmuş, 19. yüzyılda ölmüştür? A. Sigmund Freud. B. Pablo Picasso. C. Isaac Newton. D. Ludwig van Beethoven.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum ben.
Yarışmacımız %50 cevap jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış iki cevap devre dışı kalacak. B.
Evet.
Pablo Picasso, D. Ludwig van Beethoven.
Şimdi Pablo Picasso'nun biraz daha ileri tarihlerde öldüğünü biliyorum. Biraz daha bizim yüzyılımıza yakın olarak. Beethoven'ın çok daha öncesinden olduğunu biliyorum. Ama yanlış mı biliyorum? Onu şu anda kestiremedim. B. Pablo Picasso son kararım.
20. yüzyılda yaşamış bir ressam Pablo Picasso. 70'lerde benim hatırladığım kadarıyla öldü.
Evet. 18-19. Yüzyıl biraz daha geride. Doğru.
Biraz karıştırdın 1700'leri ve 1800'leri.
Karıştırdık.
Değil mi?
Evet.
Sanıyorum ondan kaynaklandı. Peki Can, sağlık olsun.
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Seni 5000 lirayla uğurluyoruz.
Evet.
İyi akşamlar.
Teşekkür ettim.